Merhaba hobidaşlar. Ee, hepinize iyi hobiler diliyorum. Bugün konumuz e, canlı yem beyaz kurtla ilgili olacak. Ee, size hem göstereceğim hem anlatacağım. Nedir, nasıl çoğalır, e, neye yararı vardır, nasıl balıklara verebilirsiniz. Bunlar hakkında genel bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, e, böyle bir kutumuz var, üç nokta beş litrelik. Ben ilk önce e, dondurma kabıyla başladım. Bir kültür aldım kendime. Daha sonra o kültürü on beş yirmi gün bekledim. Ve daha sonra kendim e, başka büyük kaplara koyarak çoğalttım. Şimdi size de göstereceğim. Şu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Her taraf kurt. Bunların bu e, büyümemiş hallerini küçük yavrularıma veriyorum. E, büyük hallerini, daha büyümüş hallerini e, büyük balıklara da verebiliyorum. Yani ikisine de verebilirsiniz açıkçası. Mesela bu kültürü e, sürekli küçük, yani yavru balıklarıma veriyorum. Fazla büyümelerine izin vermiyorum. O şekilde besliyorum mesela. E, diğer başka kaplarım da var. Mesela bu daha büyük. E, burada daha yetişkin olanları var. Şu siyah gördüğünüz kapta. Şimdi arkadaşlar, e, bunlara e, toprak torfu, yani bitki torfu koyabilirsiniz e, yatak olarak. Bitki torfu olur. E, normal bildiğimiz toprak olur. E, Hindistan cevizi torfu olur. Katkısız olan, yani içerisinde herhangi bir katkı maddesi olmayan her toprak olur. E, daha sonra bunları beslemek için e, kedi maması, köpek maması. Ayrıyeten ben e, fazla yemim vardı proteinli. Onlardan koyuyorum gördüğünüz gibi. Bunları da severek tüketiyorlar. Yani hemen hemen her şeyi tüketiyorlar. Bu yemler mesela benim e, biraz bayatlıyordu. Daha doğrusu tarihe yakınlaşmıştı. Bayağı da elimde var. Ben de bunları e, balıklara değil de kurtlara veriyorum. O şekilde değerlendiriyorum. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Yani binlerce mi diyeyim, milyonlarca mı diyeyim kurt var. Her yerdeler.
Bakın. Bakın mesela bu bak yetişkin hali. Beyaz kurt dediğim bu. Yaklaşık beş santim falan. Ee, bunlar biraz parlıyor. Mesela daha büyümemiş halleri. Bunları mesela e, küçük balıklarımı verebiliyorum. Dediğim gibi e, kültüre fazla dokunmazsanız bu şekilde büyüyorlar. Bu sefer de büyük balıklarınıza verebilirsiniz bunları. Mesela ben yunus besliyorum. Kafalı yunus. Onlarda kullanıyorum. E, bunların protein değerleri de çok yüksek arkadaşlar. yüzde yetmiş oranında. E, bu yemi her balık kabul eder. Ha, ha, e, hatta hasta olan balıklarınız dahi hayır diyemez buna. E, mesela bunu tedavilerinizde e, yapacağınız ilacın içerisine koyarak bu kurtları biraz e, o ilacı içlerine almasını sağlarsanız balıklarınız da bunları tüketir ve e, iyileşmesine daha hızlı olanak sağlar. Bunlar tatlı suda ve tuzlu suda da e, dayanabiliyorlar. Yaklaşık iki üç saat, hatta dört beş saat de diyebiliriz. Hemen ölmüyorlar. En güzel yanı da o. Balıklarınız e, istedikçe yiyebiliyor. Bozulmadan. Bakın görüyor musunuz? Fıldır fıldır kurt, yavrular vesaire. Ya buna ufacık bir e, kültür aldım ben. Yani içerisine toplasanız yirmi otuz tane kurt anca vardı. Onları bir kaba koydum, dondurma kabına. Daha sonra orada üremelerini bekledim. Bir on beş gün, yirmi gün vesaire. Daha sonra orada üredikleri zaman başka kaplara aşılama yaptım. Ee, o şekilde şu, şu anda çoğalttım. Ee, balıklarıma yetiyor. Yeterli miktarda. Daha da fazla e, çoğaltabilirim. İstediğim kadar sınırsız çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Balıklarınızın miktarına kadar, yani miktarı kadar çoğaltabilirsiniz bunları. Çok kolay ürüyorlar. Bakımları çok kolay. Ee, soğuğu seviyorlar arkadaşlar. Soğuk e, havalarda üremeleri de gayet e, iyi oluyor.
Sıcak havalarda daha ben de henüz denemedim. Yani inşallah e, serin yerde tutarak kültürümüzü hayatta tutmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi e, toprak nemli olacak veya torf, her ne kullanıyorsanız. Yani çok ıslak değil, çok e, yani kuru zaten olmayacak da ıslak olacak. Benim mesela bayağı e, çamur çamur kıvamında diyebiliriz. Herhangi bir zararı yok. E, kurtların daha iyi gezinmesini, daha hızlı çoğalabilmesini sağlıyor toprağın yumuşak olması. Dediğim gibi bu şekilde üzerine cam koyuyorsunuz. Ee, bunlar bu cama yapışıyorlar bu kurtlar. Daha sonra e, hasat etmek için çok kolay bir yöntem oluyor size. Camı alıyorsunuz. Camın üzerindeki kurtları akvaryuma sokup çıkartıyorsunuz. Bu şekilde e, hasat etmiş oluyorsunuz ve balıklarınıza vermiş oluyorsunuz. E, hasadı da çok kolay, bakımı da çok kolay. E, dediğim gibi e, yem olarak söylediklerimi kullanabilirsiniz. E, onun dışında birçok seçenekler var. E, başka kanallarda söyleyenler var. İşte e, buğday unu gibi, kepek unu gibi şeyler de kullananlar var. Benim kullandıklarım şu anda kedi maması, köpek maması ve e, dediğim gibi fazla kullanmadığım yem vardı. Proteinli bitkisel. İkisi de e, karışık. Onları koyuyorum. Bunlar Tetra Pro e, Mix olması lazım bu yem. Bu şekilde üç tane kültürüm var. En büyük kültürüm bu. Şu anda bunların yemini daha yeni koydum. E, o yüzden fazla toplamamışlar bunu. Yani yarın sabah e, baktığımda bu camın üzeri komple dolu olacak. E, bu da kaça kaçmış? Kaç litreymiş bu? Bunun üzerinde yazmıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, üç nokta beş litre ise bunlar Bu da ortalama beş litre falandır. Ee, koyacağınız toprak veya torf kalınlığı şöyle gördüğünüz gibi iki üç santim civarında bir şey yeterli. Daha sonra e, bayağı bir süre bu gidiyor size. Ben üzerlerine kapaklarını bu şekilde delikler açtım. Gördüğünüz gibi. E, hava alması için. Zaten e, çok ağır bir koku oluyor. O kokunun dağılması için. Ayrıca canlıların da e, hava alması gerekiyor. O yüzden böyle ortadan deldim. Kenarlara gelse bile ortaya gelemezler. Yani buradan çıkış olmuyor. Zaten tırmanmalar da olmuyor. E, genelde cam üzerinde kalıyorlar. Yanlarda mesela tırmanmalar falan yok. Gördüğünüz gibi. Bakın burada yetişkin büyük kurtlar var, görüyorsunuz kenarlarda. Toprağın altında. Gördüğünüz gibi. Ee, hemen hemen her gün ben bunlardan hasat yapıyorum. Herhangi bir azalma vesaire kesinlikle olmuyor. İstediğiniz miktarda istediğiniz kadar verebilirsiniz. Bakın burada diğer bir kültürüm. Bakın bunlar yumurtalar. Her yerde yumurtalar görüyor musunuz? Kıpır kıpır. Bakın burada cama da yapışmışlar. Bu şekilde benim üç tane kabım var. Bunlar bana e, yeterli oluyor. Yaklaşık iki yüz elli tane yavrum var. Yunus yavrusu. E, yetişkin de bir on beş yirmi tane de yetişkin balığım var. Yunus. E, bunların hepsini çeviriyor bunlar. İhtiyaçlarını gideriyor. Yani günde ikişer öğün veriyorum. Yavrulara üçer öğün bile vere-, veriyorum.
Ya sürekli bu yemlerle bile beslediğim oldu. Büyüme e, büyüme şeyinde, aşamasında e, gerçekten faydasını çok gördüm arkadaşlar. Protein oranı yüksek. Söylediğim gibi. Artı e, kabızlık yapmıyor mesela. En güzel yönü o. Yani diğer canlı yemler gibi e, kabız yapmıyor balıklarımı. Kesinlikle denedim. Bunu kendim kullandım ve denediğim için söylüyorum. E, balıklarda herhangi bir e, dolaşım sisteminde herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Kolay sindirebiliyorlar balıklar bunları. E, yani bu şekilde başka ne anlatabilirim? Şu anda fazla aklıma gelen başka bir şey yok. Sizin sorunuz olursa e, bana sorun. Gereken her şeyi e, bilgisini vermeye çalışırım. Dediğim gibi size e, neyden bahsettim? Soğuğu seviyorlar dedim. Daha sonra e, yemlemesinden bahsettim. Yem olarak e, kendi balıklarınıza kullandığınız yemlerden de kullanabilirsiniz. E, kedi maması, köpek maması kullanabilirsiniz. Protein değerleri yüksek. E, daha sonra hasat için üzerine cam bırakıyorsunuz koyduğunuz yemin. E, onlar zaten cama yapışıyorlar. E, daha sonra camı çıkartıp e, akvaryuma daldırıyorsunuz. Zaten hasat ediyorsunuz. Çok kolay bir şekilde hasadı oluyor. Ee, onun dışında başka söylenecek bir şey kalmadı sanırsam. Yani balıklar çok severek tüketiyor. Bunlar kesinlikle şüpheniz olmasın. Ben hiçbir balığın hayır dediğini görmedim bu yeme. Eğer isterseniz ben de kültür olarak e, yem mevcut. Küçük e, saklama kabı gibi kaplarda yolluyorum. E, o kültürü aldığınız zaman bir daha elinizde böyle sınırsız yem oluyor. E, gönderimde sağlarım. Arkadaşlar bana destek olun. E, lütfen sizden başka bir şey beklemiyorum. E, yani videolarımın devamı gelmesi için işte like, yorum ve abone ol tuşuna tıklarsanız e, beni çok mutlu edersiniz.
E, ben artık balık hobimdeki e, tüm şeyleri paylaşma arzusuyla yani şey yapıyorum. Bakıyorum balıklarıma. Tüm hobidaşlar, hobidaşlara e, bildiğim bilgileri aktarmak istiyorum. E, bunun için de söylediklerimi yapabilirseniz çok mutlu olurum. E, hepinize iyi hobiler diliyorum. Sağlıklı, kazanç sağlıyorsanız bol kazançlı. Hayırlı günler hepinize.